Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Çok sağlıklısınızdır. Ben çok iyiyim. Bugün kova burçlarının falına bakacağız. Daha sonra da tarot kartlarından yardım alacağız ama tarot kartlarını almayı unutmuşum. Ben hemen geliyorum. Geldim. Ee, hemen başlıyorum fala. Fala başlamadan önce küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Aşağıda yazmış olduğum Instagram adresinden bana ulaşım sağlayabilirsiniz. Abone olduğunuza dair bir ekran görüntüsüyle birlikte bana mesaj attığınız takdirde üç tane tarot kartı açıyorum. Bir sorunuza cevap veriyorum. Ee, yani tarot kartlarının söylediklerine göre cevap veriyorum tabii ki. Şimdi falınıza başlayacağım. Lütfen kanalıma abone değilseniz abone olmayı, eğer falı da beğenirseniz yorum yapmayı unutmayın sevgili kovalar. Bugün dediğim gibi kova burçlarının falına bakacağız. Bir gözyaşı süzüldü. Hemen size göstereyim falın içine şöyle. Görüyor musunuz? Şurada bir çiçek demeti var. Çok güzel. Evet, başlıyorum ben. Öncelikle kendinizi böyle bir yerde hayal ediyor olabilir misiniz? Mesela böyle hani bir başarıyı elde etmiş gibi ya da çok istediğiniz bir şeyi sürekli elde etmiş gibi kendinizi hayal ediyor olabilirsiniz. Mesela böyle hani herhangi bir konuda bir başarı sağlamak istiyorsunuz ve bu olduğunda ne kadar mutlu olacağınızı sürekli sürekli kendinizce canlandırıyor gibi çıkmışsınız. Ve e, bu başarı sizi yakın zamanda çok mutlu edecek. Böyle havaya havaya zıplayacak kadar hani e, elinizde bir başarı meşalesini tutup böyle sanki havalara uçacaksınız. Öyle bir sevinçli bir haberiniz var sevgili kovalar. Bunu söylemeden geçemeyeceğim. İlk başta gözüme çarpan şey buydu. Ancak şöyle bir durum söz konusu. Hayatınızın ikiye bölündüğünü hissediyor olabilirsiniz bu dönemde. Sanki böyle hani bu dönemlerde hayatınızla alakalı iki pencere var gibi hissediyorsunuz ve bu iki pencere de sizi biraz yoran şeyler. Bir tarafta çok mutlu, çok enerjiksiniz. Bir tarafa geldiğinizde çok mutsuz gibi hissediyorsunuz kendinizi. Öyle bir durum söz konusu. Kariyer anlamında çok mutlu haberler alacağınızı söylemek istiyorum. Yani çok güzel e, gelişmelerin olacağını ve e, dediğim gibi böyle çok büyük bir başarı elde edeceğiniz ve bu başarının sonucunda da böyle e, havaya zıplayacak kadar mutlu olacağınızı söyleyebilirim.
Bir tane horoz çıkmış ve bu horoz da aslında sizin beklediğiniz bir haberin e, size geleceğini. Horoz biraz habercidir. Yani haber e, bekliyorsanız, beklediğiniz bir haber varsa bu haberin size geleceğini de aslında simgeliyor diyebilirim. E, bir, bir konuda sanki böyle itilafta kaldığınız ya da nasıl davransam diye çok böyle hani arada kaldığınız bir mesele varsa eğer, e, seçeceğiniz başka bir yol var. Yani sizin hiç daha önce düşünmediğiniz ama size bunu düşünmenizi sağlayacak olan bir insanla konuşmanızla birlikte aslında o sorunu çözebilmek için bambaşka bir yoldan gideceğinizi söyleyebilirim. Yani hayatınızla alakalı böyle önemli bir sorunu çözmek için aslında birinden yardım almanız gerekecek diyebilirim. E, hayatında kimse olmayan kovalar için söylüyorum. Bir e, büyük bir kalp çıkmış ve iki insanın arasında duran büyük bir engel var. Sanki hani hayatınızdaki kişiden ya da hayatınızı birleştirmek istediğiniz, çok ciddi düşündüğünüz bir kişiden aranızda çok büyük bir engel olduğu için ayrılmak zorunda kalmış olabilirsiniz. Belki hani üçüncü bir kişi girmiş olabilir araya. Belki e, daha farklı ailesel sebepler, belki maddi konulardan kaynaklı böyle severek ayrılma gibi bir durumunuz söz konusu olmuş olabilir. Ee, karşın, siz, sizin de karşınızdaki kişinin de yüzleriniz birbirinize dönük. Aslında birbirinizle alakalı gerçekten çok olumlu şeyler düşünüyorsunuz ancak e, bu aranızdaki engel e, sizi çok geriye itmiş. Böyle hani iletişiminizi bozmuş, çok fazla e, konuş, konuşamayacağınız ya da iletişim kuramayacağınız noktaya getirmiş sizleri. Ama karşınızdaki kişinin de bir, yani bu engeli körükleyen, karşınızdaki kişiye aslında bu engelin e, mantıklı bir engel olduğunu, yani bu sizden vazgeçmesi gerektiğini söyleyen bir kişi var karşınızdaki kişinin hayatında. E, etkin bir rolde olan bir kişi var ve bu konuda da hani severek ayrılmış olan kişiler için söylüyorum. Hayatında biri olan ve hani e, ilişkisi olan kovalar için de e, sevgi bağıyla birbirine çok bağlı olan iki insan, ama bu iki insanın arasında da yine e, çok böyle farklılıkların olduğunu söyleyebilirim. Aranızda büyük engellerin olduğunu, anlaşamadığınız ya da iletişim kuramadığınız bazı şeylerin olduğunu ve karşınızdaki kişinin de aslında hayatında bu kişiye hani e, akıl hocalığı yapmak gibi bir misyon yüklenmiş bir kişinin olduğunu söyleyebilirim açıkçası. Çünkü birazcık sıkıntılı bir dönem gibi olmuş. Ee, şöyle hayatınızla alakalı fazlasıyla sıkıntı ya da Engellerle karşılaştığınız bir dönem diyebilirim. Yani sürekli bir bazı noktalarda engeller çıkmış karşınıza. Hani bir işe koyulmak istemişsiniz ama o engel sizin önünüze çıkmış vesaire. Ama bu farklı farklı konularda hep bir engelle karşılaşmışsınız. Ve aslında bu sebepten de çok fazla bunaldığınızı söyleyebilirim sevgili kovalar. Yani bu engelleri aşı, aşabilmek için aslında biraz daha geri, geride durup biraz daha hani üçüncü göz gibi hayatınıza bakmanız gerektiğini söyleyebilirim. Çünkü e, sürekli engellerle karşılaştığınız için sanki böyle biraz daha depresif, biraz daha mutsuz bir döneminize denk gelmiş olabilir bunlar da. Hani böyle mutsuz bir döneme girmenize sebep olmuş da olabilir. O yüzden hayatınıza üçüncü göz olarak bakmanızı söyleyebilirim aslında. Biraz daha geriye çekilmenizi, biraz daha böyle hani daha e, mutlu olabileceğiniz aktivitelerle kendinizi oyalamanızı söyleyebilirim. <clears throat> Bir tarafa baktığımda önemli bir konuda önemli bir e, belki bir dava işiniz varsa, bir avukatlık işiniz varsa önemli konuda bir adım atacağınızı görmekteyim. Yani e, çok büyük bir e, durum söz konusu aslında. Ancak herhangi bir hani davadır vesaire bu tarz bir sebep, bir konunuz varsa bir avukatla vesaire görüşmeniz olabilir. Ve bu da bunun sonucunda da önemli bir dava açabilirsiniz ya da size dava açılmıştır. Siz danışmanlık alacaksınızdır. Mahkemelik bir işiniz olabilir sevgili kovalar. Bu dönem dediğim gibi hani sizin de kendinizle alakalı daha farklı şeylere yöneleceğiniz bir dönem diyebilirim aslında. Ve dolayısıyla da daha kendinizi oyalayabilecek şeylerle ilgileneceğinizi söyleyebilirim. Ancak diğer tarafa baktığımda gerçekten hani aslında siz kendi kendini mutlu edebilen, kendisiyle mutlu olabilen, hani hayatındaki engellere ya da işte yapmak istediklerine vesaire takılmadan, yani birey olarak mutlu bir insan olduğunuz için bu tarz şeyleri biraz daha düşünmeyi bıraktığınızda aslında çok mutlu bir hayat, çok mutlu bir döneme gireceksiniz. Yani çok aydınlık bir döneme gireceksiniz. Ve bu aydınlığın içinde de yine kendinizi mutlu edebilecek küçük şeyler bulabileceğinizi düşünüyorum sevgili kovalar. Hemen tabağınıza geçiyorum.
Dediğim gibi daha öncesinde de hani çok farklı farklı işlerle, çok farklı farklı isteklerinizin olduğunu ve bu isteklerin de aslında tek bir noktada birleşeceğini, yani sizin istediğiniz şeyleri aslında tek bir şeyin çözebileceğini e, söyleyebiliriz. Bir önemli bir adım atılacağını ve bu önemli adımın sonunda da sizin kendinizle alakalı güzel bir gelişmenin, hayatınızda güzel bir gelişmenin olacağını söylemek istiyorum sevgili kovalar. Öncelikle bir kişinin, iki kişinin arasında eğer ki hani bir arabuluculuk ya da bir kişinin sizinle herhangi başka bir kişiyle arabuluculuk yapması gibi bir durum söz konusuysa, yani üçlü bir ilişki söz konusuysa ve bu aradaki kişi sizinle diğer kişinin arasını hani düzeltmeye, belki hani birinin kalbini kırmışsınızdır ya da biri sizin kalbinizi kırmıştır. Aradaki kişi daha arayı yumuşatmaya çalışıyordur vesaire. Böyle bir durum söz konusu olabilir. Ancak sizin hani daha haklı olduğunuzu söyleyebilirim. Yani siz haklı konumdasınız şu anda. Hani bu konuyla alakalı da tamamen hani güzel bir haber alacaksınız. Karşınızdaki kişi sizden aslında af dilemek istiyor. Ancak sizin tepkinizden korktuğu ve e, sizin hani nasıl söyleyeyim, gazabınızdan korktuğu için aslında, çünkü büyük bir kabahat işlemiş. Bu sebepten dolayı size yaklaşamıyor. Hani üçüncü kişiyle size bir haber gönderme gibi bir durumu söz konusu olabilir diye diyorum ve çok büyük bir yunus balığınız var ve bu yunus balığını hani bu kısmet o kadar büyük bir kısmet olacak ki siz gerçekten hani kendinizle alakalı böyle hani e, mutluluktan havaya uçacaksınız. Yani öyle bir durum ve bu mutluluğu <laughs> kaldıramayacak duruma bile gelebilirsiniz. Yani o kadar büyük bir kısmet söz konusu. Bu dönemlerde böbrekle alakalı falan bir e, sıkıntı yaşayabilirsiniz. Dikkat edin sevgili kovalar diyorum ve fincanınızı bitiriyorum. Hemen tarot kartlarınızı karıştırmaya başlayalım. Burayı isterseniz sardırabilirsiniz, isterseniz dinlemeye devam edebilirsiniz. Ee, dediğim gibi lütfen abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Eğer ki falı beğenirseniz, tarot okumasını da beğenirseniz, daha farklı video formatları isterseniz de yine yorumlarda belirtebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Hani daha ne bileyim aklımdaki kişi ya da işte daha çok tarot mu hani yoğunluklu olsun yoksa işte kahve mi yoğunluklu olsun gibi istekleriniz varsa eğer lütfen aşağıda yorumlarda belirtin. Her türlü isteğinize cevap vereceğimi söylemek istiyorum ve hemen kartlarınızı seçmeye başlayalım.
Kovalar, yani biraz fazla e, moralinizin bozuk olduğunu söylemek gerçekten e, yanlış olmaz. E, kendinizi hareket anlamında, hareket yani kısıtlandığınızı hissettiğinizi söylemek istiyorum. Yani mücadeleden yorulduğunuzu söylemek istiyorum. Bazı, yani bakın hep mücadeleyle alakalı kartlar geliyor ve hani bu dönemde bazı noktalarda hani kendinizle alakalı vermek istediğiniz kararların da aslında biraz sizi yoracağını söylemek istiyorum. Öncelikle karakter olarak gerçekten kendi hayatında hani imparatorluğunu ilan etmiş bir e, kişisiniz. Hani dişil enerji de olabilir, erkek e, eril enerji de olabilir. Ama e, imparator kendi hayatınızda hep mücadele eden ve hayatıyla alakalı önemli kararlar, önemli savaşlar vermiş ve bu savaşlardan da galip çıkmayı başarabilen bir kişi olduğunuzu söyleyebilirim. Ancak yine bu dönem hem kendinizi kısıtlanmış, hem hayatınızla alakalı önemli noktalarda önem, yani çok hareket alanınızın kalmadığını, bir noktada kendinizi artık hani bunalmış hissettiğiniz bir dönem olabilir ve kendinizi ispat etme, kendinizi hani böyle nasıl diyeyim, kendinizi kendinize ispat etmek gibi bir döneminizde olabilirsiniz ve bulunduğunuz ortamı terk etme eğiliminde olabilirsiniz. Yani gerçekten bazı şeyleri askıya almışsınız hayatınızda. Bazı noktalarda kendinizi nasıl söyleyeyim, biraz hmm, uzun uzadıya e, nasıl söylenir bilmiyorum ama uzun uzadıya böyle sorguladığınız bir dönemde olabilirsiniz. Ve gerçekten genel itibariyle mücadeleden ve çekişmelerden sıkıldığınız bir dönemde olabilirsiniz. Ancak kader çarkı çıkmış. Yani kader çarkı hani sizin hayatınızda güzel bir, yani bu kaderin aslında döneceğini, şansınızın, talihinizin döneceğini söyleyebilirim ve hani Kılıç Kraliçesi ve Tılsım Kraliçesi bir arada geldi. Hem mücadelenizin hem de değnek kraliçesi bir arada geldi yani. Hem parasal anlamda hem hani bu e, daha mutlu olduğunuz ya da işte mücadelesel anlamda kendinizle alakalı önemli e, sonuçları doğuracağını, bu dönemin gerçekten sizi mutlu edeceğini, bu dönemin sonunda mutlu bir döneme e, geçeceğinizi söylemek Yanlış olmaz sevgili kovalar. Yani bütün kraliçeler, bütün imparatoriçeler bir arada geldi. Son bir kart seçeceğim. Buyurun. Yani aslında siz bu mücadelelerden sonra o zaferi, zafer çığlığını atacaksınız diyorum ve bu güzel kartın arkasından başka bir kart seçmenin gereksiz olduğunu düşünüyorum. Bilmiyorum sizler ne düşünüyorsunuz? O zaman bugünlük falımız bu kadardı. Ee, yorumlarımız bu kadardı. O zaman hoşça kalın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.